T70 programında 12 adet helikopter bu yıl teslim edilecek. İlk 5 adet teslim edilenin üstüne. Orman Genel Müdürü siparişi 3 adet şu an net olarak. Ondan harici kalan sipariş TSK'da ama sipariş oranı arttırılır, durdurulur.
Hı hı.
Orası biraz belirsiz. Sipariş oranlarında değişim çok büyük oranda bekleniyor kuvvetler için.
Hı hı.
Bununla beraber 38 adet helikopter 2024'te teslim edilmiş olacak toplamda. Bundan sonraki için süreçin lisansının yenilenmesi lazım. Burada da iş süreç Amerikan Kongresi'ne gidecek. Oradan sonrası Allah kerim. Onay gelirse patır patır üretecek TUSAŞ. TUSAŞ üretimi hazır. Onay gelmezse iş 10 ton sınıf helikopter projesinin hızlandırılmasına kadar gider. Ben söyleyeyim.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Vallahi giderse de gitsin. Yani şu anda 38 tane yeni helikopter olduktan sonra biz orada şey kaldırırız yani hani.
Giderse de gitsin.
Ayrıca da mor renkli helikopteri çok beğendim.
Var mı sizin bu konuda? Sizin genel olarak eklemek istediğiniz şeyler var mı? Ben ona göre soru-cevap kısmına geçeceğim.
Var tabii, mor renkli helikopteri çok beğendim.
Özellikle Kozan Hocam. Neyi?
Mor renkli helikopteri çok beğendim ben. Mor renkli olanını çok beğendim.
Ben o konuya girmeyecektim ya. Neyse.
Tamam.
Evet.
Ben söylüyorum bir tek yani.
Tamam, ben size bıraktım. İstediğinizi söyleyebilirsiniz.
Tamam canım, niye ben beğeniyorum, Allah Allah. Değişik olsun biraz hayatımızda, hep böyle şey olmasın. Haki maki olmasın. Alternatif renklere de açığız yani.
Diyorsun.
Mürdümeri falan böyle güzel şeyler bunlar.
Şimdi bu helikopterler önemliler. Bu 38 tane helikopter. 3 tanesi gerçi ormanın ama diğerleri önemli. Bunlar çünkü elimizdeki S-70'lerden daha güçlü helikopterler, T-70'ler. Motorlar tamamen farklı, transmisyon vesaire farklı. Gövdede bir miktar değişiklikler var. Normalde Amerika bunu işte, bizimkisi biraz garip bir şey tabii. Bizimkisi S-70i export versiyonunun üzerine Aselsan'ın tamamen sıfırdan bir aviyonik suite yapması üzerine çıktı. Buna benzer gövdesi vesairesi falan yaklaşık işte UH-60M'e benziyor. Biraz daha farklı, ufak tefek farklılıklar var. Ama güçlü helikopterler bunlar. Çoğunlukla işte görece kompoziti vesairesi daha az metal şeyler, işte iç yapısı, şusu busu vesairesi. Kompozit yine eski bizim elimizdekilere göre daha fazla ama asıl şeyleri hem full dijital altyapıdalar hem işte otopilotu bilmem nesi şusu busu falan şeyleri farklı. Hem de daha güçlü motorları var. Daha fazla yük kaldırıp götürebiliyorlar. Çok daha fazla. Şimdi bizim tabii elimizdeki şeyleri biz epey bir donattık. İşte helikopter, elektronik harp ve karşı işte öz savunma sistemleri, şunlar bunlar işte sensör sistemleri vesaireler. İşte hava kuvvetleri için o Combat SAR helikopterin içerisinde ekstra yakıt tankları falan olacak. Bunların üzerine koydukça koyacağız. Yani mesela helikopter engel tanıma sistemi, aktif lazerli, lidar olan sistemi takmayı düşünüyorlar buna. Bir dolu yeni şey var. İşte Haberleşme sistemleri, şunlar bunlar vesaire, bunlar başka tip helikopterler olacaklar. Bu helikopterler iyi oldu çünkü yok RF jammer'lar, işte elektronik karıştırıcılar, şunlar bunlar vesaire. İleride belki yönlendirilmiş işte infrared karşı tedbirler, o DRIGM dediğimiz şeyler gelecek belki o yerden havaya ısı güdümlü füzeleri yanıltmak için. Onları falan kaldırıp götürecek ağırlık bütçesi, hacim olarak tartışmalı ama ağırlık bütçesi var en azından bu helikopterlerin. O bakımdan iyi olacaklar. Ve tamamen şu andaki bildik mevcut helikopterlerimizden başka bir altyapıya, işte dijital altyapıya vesaireye falana filana sahipler. O bakımdan bunlar önemli helikopterler bizim için. Ama bu arada da tabii yani zamanında Sikorsky'nin CEO'sunun söylediği ya da işte VP'lerden birinin yanlış hatırlamıyorsam söylediği, biz dünyada hiç kimseye bu Türk Genel Maksat Helikopter Projesi'ndeki gibi imkanlar ve bir paylaşım sağlamadık demişti. Adamlar resmen bizim Aselsan'ın aviyonik suite'ini o işte Common şey neydi, CAS dedikleri o Common Avionics, Aircraft Avionics System mıydı, öyle bir şey. Ona bir alternatif olarak satışa koyacaklardı yani. Onu sen şey gibi seçebilecektin. İşte mesela ne bileyim Birleşik Arap Emirlikleri belki Aselsan'ın suite'iyle alacaktı, almak isteseydi falan gibi atıyorum yani işte şey. <clears throat> O seviyede <coughs> bize şey açtılar. Biz de öğrendik bu işi epeyce. Buradan sonra orada Kotil'in yanlış hatırlamıyorsam sözlerinden biriydi. Lan ben bu helikopteri zaten aviyonik suite'i yapmışım, uçurmuşum, yapısal olarak biliyorum bilmem ne falan. Bundan sonra artık bu alt sistemler, bundan sonra bir ceket giydiriyorsun buna. Yani şey tasarlayabiliyorum. Dişli kutusu tasarlayabiliyorum. Yani bütün o powertrain'i tasarlayabiliyorum ki Gökbey de bunu rüştünü ispatladı.
Evet.
<coughs> Affedersiniz. Bundan sonrası bir ceket giydim. Yani benim neye ihtiyacım var? Arka rampası mı olsun, yanındaki penceresi ne olsun, kapısına minigun mı takacağım, penceresinin boyu ne olsun, tekerlekli mi olsun, kızaklı mı olsun, işte kaç G'ye, kaç G şeyde düşmeleri bilmem ne yapsın, vinci nerede dursun, şeyi nasıl olsun falanı filan. Ben işte RF jammer'ı nereye koyacağım, Radar Warning Receiver'ı nereye koyacağım, yok şunu nereye falan. Bunları şey yaptıktan sonra bir tasarım çıkacak önüne. Bunu yapacaksın. Bu da işte bizim şey olacak. 10 tonluk genel maksat helikopteri olacak. Öyle çok öyle NH90'lardaki falan gibi fantazileri yok, karbon fiber bilmem neleri oralara falan filana da gitmeye gerek yok. Bunun yapısal olarak bütün her şeyini bizim yapabilmemiz, yani oldukça da yetkin, modern ve bizim işimizi görecek makul maliyetlerde bir helikopter çıkarmamız mümkün. Bundan sonra bu bir mühendislik projesi meselesi, bir şey tarafı yok buranın. Asıl mesele kilit orada işte az önce konuştuğumuz yine motor meselesi. Orada artık el mahkum yani ona yapacak bir şey yok. O belli oldu artık, burada bir şey yapacağız.
Yani Sikorsky bu programı nasıl bizimkiler ikna etti ben hala anlamış değilim zaten.
Ya genel olarak bu bizim bütün savunma sanayii işlerimizde olmaya başladı. Herhalde dünyanın en lanet müşterisi konumuna geliyoruz gitgide, özellikle Batı sistemleri için. Hani bu lanetlik derken şey değil. Adamdan şunu istiyorsun.
Bizim için değil lanet.
Yani ya şey düşün ya, şu anda işte bu konuyla alakası yok. Denizaltı projesini düşün yani.
Evet.
Adama 6 tane denizaltı için anlaşıyorsun. 6 denizaltının 6'sında da istediğin şeyler farklı. Bunu da senden almayacağım. İkinci denizaltıda senden bunu bunu almayacağım.
Evet. Aynen.
Üçüncü denizaltıda senden bunu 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 istemiyorum. Dördüncü denizaltıda bilmem ne. Yani bu tür anlaşmaları yapabilmek, hani ben hani bürokrasinin en büyük başarısı olarak bunu görüyorum.
Tam bir şey içerisinde. Ya harita masasını Aselsan yaptı ya reis sınıfının. İlkinde yok da ikinciden itibaren miydi neydi?
Evet.
Harita masasını yapacak. Ulan yani çok mu lazım? Yok abi, onu bile yaptılar. Yapacağız diye bayağı bir proje açıldı, yapıldı, bir şeyler oldu falan. Çok ilginç yani.
Yani işte yani bu da seni aslında dünyada çok fazla hani sen diyorsun işte aa biz büyük müşteriyiz.
Tam bir şeyiz.
Değilsin abi sen, çünkü sen adamı istemediği müşterisin.
Yok.
Adamın karlılığını çok azaltıyorsun. 6 tane denizaltı sattı belki, atıyorum kafadan 3 tane denizaltı sattı Yunan'dan daha az para kazandı.
Tabii.
Örnek olarak söylüyorum.
Doğru.
Çünkü sen çok fazla yerli oranı katıyorsun. Yerliliğin ötesinde kendi teknolojini katıyorsun, bilmem ne yapıyorsun, şunu bunu yapıyorsun. Adamı daha çok zorluyorsun. Bir de öyle bir durum var. Yani orada adam işçilik, adam saat harcamıyor ki mevcut projesine. Yaptığını direkt olarak yapıştırıyor sana, gönderiyor. Sen de öyle değil. Sen şunu alternatif olarak ben yapacağım dediğin anda adam tekrar geri dönmek zorunda kendi projesine falan. Yani ciddi anlamda şey yaratıyorsun adama.
Evet.
Yük yaratıyorsun.
Finansal olarak öngörülebilirliğin zor, istediğin şeylerin lisanslanması, kabul edilmesi eskiden beri zor. Ya adam onu, halka açık firma bunlar. Yani sözleşmeyi imzaladığı zaman belirli bir süreçte bunu kazanç olarak yazabilmek istiyor. Senin 6 senen lisans sözleşmeleriyle, pazarlıklarla geçiyor. Yapamıyor yani adam onu. Öngörülebilirlik tarafımız da zayıf. Yani ciro, kar kısmı bir yana, bunun öngörülebilir olması da en az onun kadar önemli bu firmalar için. O tarafta tam bir karanlık kutuyuz. Çok şeyiz, biz o bakımdan bu firmalar için aslında öyle süper müşteriler falan değiliz, onu kabul etmek lazım.
Ve her gün daha kötü.
Dolayısıyla Evet, evet ama bu zaten belliydi bizim işte ta kaç sene önce, 25 sene önce Atak projesinde işte şeyden o Z Cobra'nın şeyini istedik işte.
Yani her gün daha da az süper onlar için.
Anasının nikahına şeyine kadar istedik yani işte o da vermedi herif.
Tabii.
Ve bizimkiler de öyle ya. Tamam abi blöf yapmıştık ama canım görev bilgisayarı da olmayıversin, şey de bizden olmasın falan dedi. Arkasını döndü gitti bizimkiler. Ha, öbürü de vay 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 falan da demedi. Ondan sonra o da abi yapamıyoruz bizim yani elimizde şey var, bizi bağlayan şeyler var. Onu da Amerikan Kongresi'ne soracaksınız dedi. Biz de gittik.
Ya onlar da çok nazlı abi ya.
Hı?
Bir tane tekerlek takmak için bile kobralara dünyanın 40 dereden su getirmişlerdi bize.
Onlar ya NRE'leri çok pahalı, çok yüksek. Çok böyle o bir de tekerlek şeyi, tekerlek bilmem ne işi şeyi etkiliyor. Crash kısmını etkiliyor. Crash'ı etkilediği için bütün o testleri bilmem neleri yapman lazım.
Evet.
O şeyde de öyle. Kenardaki ne derler ona, o skidlerin belirli bir shock absorb Şeyleri var. Tekerlek taktığın zaman gövdedeki birçok şeyi tekrar tasarlaman gerekiyor. Bu sefer senin shock absorber mekanizmaların onlar oluyor falan. Yapısal olarak yeni bir helikopter yapmak demek. Biz onu çıkar bunu tak diyoruz falan ama çok başka bir şey. Orada haklı olabilirler. Ya hani çok mu lazımdı falan demişlerdir. Bir de oturup adam o kadar 60-70 helikopter için yeni bir gövde yapmak istemez. Sen de yapamazsın onu. Senin de açmaz o şeyleri sana da. Öyle bir şey dertleri var oranın ama asıl bizim kilitlendiğimiz nokta şey, ne derler ona? Şey, görev bilgisayarı.
Görev bilgisi.
Görev bilgisayarını biz size veremeyiz dedi. Çünkü kontrol teknoloji bu kadar bir dijital bir platformun, helikopter platformunun bütün silah sistemlerinin işte şeyinin, aviyonik ve silah sistemlerinin şeyini, kontrolünü yapan bir şeyi biz source kodu vesaireyi işte donanım olarak açamayız dediler. Onun için kongrenin falan çok özel izinler çıkarması gerekiyor. Onu da Türkiye'yi o şeyde herhalde görmediler yahut da işte istemediler onu ya da belki başvurdular, şey alamadılar. Çok çok eski olduğu için.
Amerikalılar o konuda aslında çok seçici değil. Yani bizim dışımızda kimse yok. Bize de yapmıyorlar, başkasına da yapmıyorlar. Bir İsrail'e işte.
Yok yok yapmıyor. Tabii canım, tabii canım yok.
İsrail'e biraz kıyak geçiyorlar, başka yok.